Ragini lütfen dur. Ragini! Ragini dikkat et.
Deli kadın, ezilip ölmek mi istiyorsun sen?
Adaş abiniz bana yirmi bin verdi. Eğer siz elli bin verirseniz davayı geri çekerim.
Ragini! Ragini!
Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ragini! Ragini lütfen! Bak bunları Adarş abi yapıyor. Ragini lütfen anlamaya çalış. Ra Ragini!
Anne! Baba! Anne! Baba!
Ragini!
Baba!
Ragini lütfen beni dinle.
Anne!
Beni anlamaya çalış.
Anne! Baba! Lakşa'nın parası. Lakşa buraya yirmi bin rupi koymuştu. Nereye gitti?
Ragini!
Bayan Şermiş'te para?
Kocam parayı getirmeye gitti doktor. Siz o zamana kadar tedaviye başlasanız.
Bakın siz parayı yatırana kadar bir şey yapamayız. Sadece yarım saatiniz var. Ve oğlunuzun hayatı tehlikede. Lütfen.
Bak Şeker, durumunu anlıyorum. Sana yardım ederdim. Ama işte zarar ettim. Bu yüzden hiç param yok.
Bak ben yakında kızımı evlendireceğim. Bütün paramı ona kullanacağım. Başka param yok. Beni affet.
Evet Mişti.
Şeker neredesin? Doktor geldi ve para yatırılana kadar bebeğimizin tedavisini yapmayacaklarını söyledi.
Mişti, kendine hakim ol. Parayı getireceğim.
Lütfen çabuk ol.
Sakın korkma.
Swara, annemin takılarını bulamıyorum. Ve Lakşa'nın parası da gitmiş. Hepsi bir anda nasıl ortadan kaybolur? Ve annemle, annemle babam nerede? Anne! Anne! Baba!
Ragini, lütfen gerilme.
<laughs> Anne! Nasıl gerilmeyeyim Swara? Nasıl üzülmeyeyim? Saate baksana. Yarım saat içinde polis merkezine para götürmeliyim. Yoksa Lakşya'mın hayatı berbat olacak. Ve hepsi senin yüzünden oldu.
Ragini bak seni anlıyorum ama neden her şeyin yanlış anlamadan olduğunu anlamıyorsun? Ragini, Lakşya'ya...
Bir şey olmayacak. Lakşya'ya bir şey olmayacak. Ben buna izin veremem. Swara, Swara anlıyor musun? Lakşya benim bütün dünyam. Lakşya olmadan ben ölürüm Swara. Ölürüm ben.
Lakşya giderse ölürüm ben Swara. O benim her şeyim. Daha önce Lakşya'yı elde etmek için her şeyi yapmıştım. Bu defa onu kurtarmak için her şeyi yapabilirim. Onu, onu kurtaracağım ve başka hiçbir şey umurumda değil. Ben, ben, ben bunun için ne gerekirse yaparım. Hiç kimse umurumda değil. Sen, sen ne demek istiyorsun? Bunları Adarş abi mi yaptı? Adarş abi yaptıysa Sanskar'ın da onun bunda ortağı olduğunu anlamalısın o zaman. Hayır Swara. Bunu bir sürü para için yaptı o. Kaç para almıştı? on milyon. Tam on milyon aldı. on milyon. Ha evet. Swara, Swara ben buldum. Adarş abi on milyon verecekti değil mi? O zaman sen de onun elli binini bana, bana, bana verirsin. Bana verirsin değil mi Swara? Bak on milyon çok büyük para Swara. Eğer sadece elli binini verirsen hiçbir şey fark etmez. Hiçbir şey. Ben de Lakşa'nın hayatını kurtarabilirim lütfen. Lütfen.
Ragini ne diyorsun? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Swara, Swara sen benim kardeşimsin. Sadece elli bin vereceksin. Lütfen kocamı kurtar Swara lütfen. Söz veriyorum Lakşa'yla sonsuza dek buradan çekip gideceğiz.
Ragini sen aklını mı kaçırdın? Neden anlamıyorsun? Adarş abi bunu bize ayırmak için yapıyor.
Bir şey dinlemek ve anlamak istemiyorum ben. Sadece elli bin ver bana. Paranın gerisi sende kalsın. Her şeyi unuturum. Bundan sonra ömür boyu yüzümü görmezsin. Senin ve Sanskar'ın hayatından sonsuza dek çıkarız. Yemin ederim Swara lütfen. Senin için ölmüş olduğumu anladım ben zaten.
Ragini!
Ragini! Swara!
Ne oluyor burada? Böyle bir zamanda kavga mı ediyorsunuz siz? Yaptığınız bu mu? Cevap verin olanlardan sonra. Yaptığınız bu mu? Ragini, sen Lakşe'yi çıkaracaktın. Lakşe nerede?
Baba, Lakşa.
Siz epey üzgünsünüz ama bunları yapan kişi Sanskar. Hatta sen istedin diye ona kaçakçılık davası bile açtık, biliyor musun? Parayı aldığım doğru ama Adarş abin bu iş için sana elli milyon verdi.
Lakşya'yı bir gece hapiste tut yeter. Bu durumdan karlı çıkmam gerekiyor benim. Eğer ona bunu yapmazsam Swara'yla hayatım berbat olur.
Dava kaydı kayıtlara geçti bile. Artık onu kurtaramayız. Ama her şeyin bir bedeli var. Siz bana elli bin verirseniz davayı geri çekelim. Sadece bir saatiniz var.
Şu an bir değil iki sorunumuz var. Lakşe'yi hapisten kurtarmalı ve kardeşinizin de hayatını kurtarmalıyız.
Ne?
Ayuş'a ne oldu? O zaman hemen para bulmamız gerek. Neler oluyor bize böyle? <laughs> Hiç anlamıyorum.
Sadece bir saatim var. Saat on ikide evrakları mahkemeye vereceğim.
Baba, ama çok az zamanımız var.
Bu yüzden kavga etmenin zamanı olmadığını söyledim ya. Şu anda birlik olmalıyız.
Evet, evet Sumitra. Sana para yollayacağım. Neden öyle konuşuyorsun? Ne olmuş benim akrabam değilsen? Aa, biliyorsun arkadaşlık da çok önemli. Kaç para istiyorsun? Ne kadar para gerekiyor?
Ne kadar? On bin mi? Ah tamam tamam ben veririm. Sen merak etme. Sen para lazım olduğunda hemen bana telefon et. Hemen sana para yollarım ben. Evet evet. Ne dedim sana? Yardım ederim tabii. Tabii ederim.
Baba, Ragini. Ne yapıyorsunuz siz? Olanlardan sonra babaanneme mi gideceksiniz yani?
Bu soruna başka bir çözümün varsa lütfen söyle. Yoksa çekil önümüzden. Şu anda oğlumun hayatı söz konusu. Bu yüzden gurur yapamam.
Evet Swara. Babam doğru söylüyor. Bundan başka çaremiz yok. Tek şansımız babaanne.
Hayır Ragini. Neden anlamıyorsunuz? Babaannem bunu sırf siz ayağına gidin diye yapıyor.
Swara lütfen çekil önümden.
Benim ailem sadece yanımdakiler. Başka kimsem yok. Başka kimse de umurumda değil.
Kızım. Ah dediğini duyamıyorum. Sanırım telefon çekmiyor. Ah benim o kadar çok param var ki bütün dünyaya dağıtsam bile azalmaz. Aa ne sorun olacak? Yalnızım ben. O kadar parayı ne yapacağım? Tamam tamam dinle. Beni ara yeter. Ah Tanrı bana o kadar çok para verdi ki benim görevim de yardım etmek, öyle değil mi? Evet.
Babaanne beni dinle lütfen.
Ah tamam tamam sen beni ara yeter. Ne kadar gerekirse bana söylesen.
Ah,
Anne, seninle konuşmak istiyorum. Anne, seksen bin rupiye ihtiyacım var. Anne.
baba.
Ayuş. Ayuş'a ilaç almak için paraya ihtiyacımız var. Almazsak ölecek.
Acelen ne kızım? Dur, dur biraz. Bu paranın karşılığında önce bana çok değerli bir şey vermelisiniz. Söyleyin. Bana ne verebilirsiniz?
Babaanne.
Ne dedin sen? Babaanne. Vay canına. Başında dert olduğu zaman öyle mi oldu? Dört gün önce beni bırakıp gitmiştin öyle değil mi? O zaman babaannen değildim. İkiniz de bana sırtınızı döndünüz. Benimle bağınızı koparıp gittiğiniz zaman ölecektim. O zaman babaannen olduğumu düşündün mü he? Çünkü ben kendi çocuklarımın beni böyle bırakıp gideceğini rüyamda bile göremezdim. Ama sizin bunları konuşacak zamanınız yok öyle değil mi?
Parayı alacaksınız. Ama bunun için size ne söylersem onu yapmanız gerekiyor. Yoksa ailenizle birlikte defolup gidin.
Hayır anne. Ne dersen onu yapmaya hazırım. Lütfen. Parayı ver lütfen.
Evet Swara.
Sanskar neredesin?
Swara dışarıdayım. Sesin kötü geliyor. Her şey yolunda mı?
Değil Sanskar. Hiçbir şey yolunda değil. Babamla Ragini babaannemden para istemeye gitti. Ve o... Lütfen hemen geri dön.
Tamam ben ben geliyorum.
Hayır, tabii ki.
Bakın ama bana bir söz verdikten sonra sözünüzden dönemezsiniz.
Asla dönmeyiz babaanne.
Peki. Bak Şeker. Senin ve kızım senin de. Ne oldu? Yüzlerinize bakınca şartımı kabul etmeyeceğinizi anlıyorum. Sorun değil. Nasıl isterseniz. Ben bir şey kaybetmem. Paralar bende nasılsa. Ha ama on dakika sonra sizin hayatınız berbat olur.
Sanskar. Sanskar çok korkuyorum. Bir anda her şey bize karşı döndü.
Bir şey olmayacak. Her şey düzelecek. Gel benimle.
Baba.
Hayır Swara. Şimdi olmaz. Gel Ragini.
Baba, Ragini.
Bana bak. İkisi de artık seni dinlemez. Çünkü hayatlarındaki amaçları değişti. Şansım da yardım etti. Çünkü bundan sonra Swara ve Ragini sadece ayrı ayrı yaşayacaklar. Ne oldu? Bana inanmıyor musun? İkisi geri döndüğü zaman onlara sorarsın. Sen akıllı olmakla fazlasıyla övünüyordun, öyle değil mi? Bak, oyununu nasıl da tersine çevirdim. Artık hayat satrancındaki her taş benim olacak. Neden mi? Sorsana. Çünkü ben kraliçeyim. Kraliçe. Bugün de sana dersini verdim. Ömrüm boyunca bana hiçbir şey yapamazsın sen. Hiçbir şey. Satrançta ne diyorlardı ona? Şah ve mat.
Lakşya. Lakşya. Sana bir söz vermiştim ve dediğimi yaptım. Sana bir şey olmasına asla izin vermem. Gidelim buradan.
Çok şanslısın. Ailen seni oyuna getirse de kurtuldun. Ama kaderde ne olur bilinmez.
Lakşya, Lakşya hadi. Gel gidelim.
Ha, umarım bunlardan dersini almışsındır Lakşya. Bu devirde para aileden daha önemli. Artık insanlar para için ailesini kullanıyor. Sanskar da bunu kanıtladı. Sakın unutma.
Bu saçmalıkları dinleme hadi.